Kamon Beybi. Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yepyeni bir format deneyeceğiz. Sakın gözünü açma Orhan abi.
Formatlara bayılırım. Her hafta bir kere bilgisayarcıya gidip format attırırım. O değil de benim gözlerim niye kapalı olmak zorunda?
Çünkü bugünkü konseptimizin adı Gözüm Kapalı Oynarım.
Ne oynarsın? Çifte telli mi halay mı?
Hiçbir efsanevi oyunlardan biri olan Doom'u oynayacağız.
O yüzden mi gözüm kapalı?
Aynen öyle.
Ulan normalde oynayamıyorum zaten. Bir de gözüm kapalı nasıl oynayacağım ben?
Ben sana yardım edeceğim, hiç merak etme o konuyu. Hazırsan başlıyoruz. Tamam, şimdi karşında iki tane asker var. Dümdüz in aşağı ve hakla onları.
Oğlum dur, tuşları göremiyorum. Hangisi ateşti? Ne biçim bir şey bu? Vallahi ben sıkıyorum ha. Artık boşa mı atıyorum, doluya mı atıyorum bilmiyorum.
Tamam süper gidiyorsun. Aynen öyle sıkmaya devam et. He, evet tamam, dümdüz sık öyle. Vuruyorsun adamları, vuruyorsun.
Kandırmıyorsun değil mi Zeki beni?
Yok abi, niye kandırayım? Vallahi süper gidiyorsun ya. Tamam Orhan abi, ikisini de hakladın. Hadi devam et şimdi.
Nereye devam edeyim? Buraya mı?
Hayır hayır, biraz daha yana kay. Evet, duvara çarpıyorsun. Ha.
Böyle mi?
Niye ateş ediyorsun? Adam falan yok ki önünde.
Olsun, ben sıkayım, ne olur ne olmaz.
E iyi de mermi sınırlı. Sıkma öyle boş yere.
Çok korkuyorum Zeki. Ya adam çıkarsa birden garip garip yaratık sesleri geliyor.
Ya ters gidiyorsun, dön geri.
Anam biri vuruyor galiba beni.
Tamam korkma, sakin ol. Dön biraz. Evet, ateş et şimdi.
Vurdun mu?
Evet vurdun. Ya dur, nereye gidiyorsun? Hiç alakası yok. Dön geri, orası başladığın yer.
Ama bu çok zormuş ya. Dönüyorum. Düz gidiyorum şimdi.
Aynen, evet aynen devam et. Bak aferin, can hakkının olduğu yere girdin, bir sürü iksir var. Döne döne topla hepsini.
Evet, iksir verin bana. Hepsini verin.
O kadar sıktın ki kurşunları bitirdin işte. Hiç kalmadı mermin şimdi. Yumruk atıyorsun hadi. Şimdi de yumruk at hadi.
Yumruk, tekme ne varsa dalıyorum Zeki. Tutmayın beni.
Tamam şimdi space'e bas.
Bastım.
Tamam şimdi bayağı uzakta adamlar var. Onları öldür.
Oğlum silahım yok. Yumrukla uzaktan nasıl öldüreceğim? Wireless yumruk mu lan bu?
Ya tamam işte, yakınlaşıp öldür diyoruz herhalde. Evet git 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 git.
Yumruk atmaktan yoruldum. Deli gibi uğraşıyorum burada.
Bak ha tamam işte orada butonlar var. Space basıp indir o platformları.
Space hangisiydi? Onu da göremiyorum. Ben en iyisi bütün tuşlara basayım.
Bak canın yarıya indi. Çabuk hadi bas şu tuşa.
Ulan dur! Yumruk atmaktan canım çıktı.
Ya nereye gidiyorsun?
O zaman sağ sol de.
Sağ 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 sağ. Evet sol sol sol. Ya dur, o kadar hızlı gitme. Yavaş hareketler yap. Sakin ol. Yavaşça dön. Evet bas şimdi.
Bastım.
Oh be tamam şimdi saldır abi. Dümdüz saldır.
Düz saldırıyorum. Yamuk saldırmak diye bir şey mi var sanki?
Tamam süper vurdun birini. Oh mermi de aldın. Silahın da var artık.
Haydi bre!
Lan duvara sıkıyorsun yine, saçmalama. Geri dön, geriye bas.
Döndüm.
Yine bitti mermi. Hadi yumruğa geçtin.
En güzeli yumruk.
Duvar dövüyorsun sabahtan beri.
Kızını dövmeyen duvarı döver demişler. Çok güzel duvar döverim.
Bari biraz geri dönüp dövseydin. Heh tamam, bana silah aldın yerden. Sık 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 sık.
Al lan al. Ne oldu, hakladın mı?
Evet harikasın. Şimdi buradan 3 günde çıkarsak başardık demektir.
Dalga geçme evladım.
Benim yön duygularım çok iyidir. Şimdi bak geldiğim gibi bulacağım bu yolu.
Duvarda kayarak git, böyle boşluğa denk geleceğiz kesin. Oh tamam çıktık. Şimdi soldan devam et.
Ben geliyorum pis yaratıklar. Oo!
Evet evet harika, dur geri dönme. Devam et, evet işte dümdüz böyle. Evet son yere geldik. Çok az kaldı bölümün bitmesine. Başarabilirsin.
Ver gazı Zeki, ver gazı. Gazla beni bebeğim.
Evet sakin ol. Burada sakın sabit durma. Çok az canın kaldı. %20'desin. Yine duvar dövmeye başladık.
Seviyorum Zeki, ne yapayım? Günde 3 posta duvar dövmezsem rahat edemiyorum.
Of iyice sapıttın, geri dönüyorsun. Bas geri bas. Çık oradan geri.
Tamam geri geldim. Dur şimdi halledeceğim.
Tamam bas şimdi space'e yine.
Basıyorum. Ha! Ne oldu? Ne oldu?
Tamam süper, adam indi aşağı. Hadi hadi abi sakin ol. Hallettin şimdi, aşağı in ve dümdüz git.
İniyorum. Gidiyorum.
Bak ileride bir kafes gibi bir şeyde yaratık var. Sana gelemiyor ama sen ona bence vurabilirsin. Hadi vur vur.
Ne oluyor Zeki?
Abi canın gidiyor, anlamadım ki. Kapıda elektrik mi var yoksa?
Zeki neler oluyor?
Abi abi gittin. Hayırlı işler.
Açıyorum gözümü. Ha, o ne? Adam pert olmuş.
Abi bence yine de buraya kadar gelebilmem bile süperdi. Tebrik ederim.
Bir daha bana böyle saçma sapan şeyler yaptırırsan döverim seni Zeki.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.